Hadi hadi. Hadi Samet, hadi Samet.
Oğlum bir kişi yerinizi kaybediyorsunuz ha.
Git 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 git.
İçeri kapat.
Dışarı. Hey. Gitti Bravo Rüştü.
Böyle devam böyle.
Bravo be. Sakin. Bravo bravo bravo. Ya Murat, ben boşum ya. Ama boşum yani, boşum, boşum. Boşum yani.
Abi arkaya al dedik.
Bravo. Boşum ya.
Bravo, daha iyi, daha iyi.
Sıkıştırdı diye atmadık ya. Tamam hadi hadi hadi.
Geriye bak, geriye adam adama. Peki peki.
Hadi Samet ya, gösteriyorsun kendini, gel ama.
Nereden geleceğim ben Mutlu abi?
Bravo.
Ya Mutlu abi.
Elini böyle gösteriyorsun ya.
Mutlu abi haklısın ya.
Ya elini gösteriyorsun.
Ya pasa bak Allah aşkına, konuştuğuna bak. Sus biraz, devam et oyununa.
Bravo. Bravo İlker.
Ya sen gelsene
Ya pas vermedin ki yere ortaya saldın topu.
Böyle olacağını biliyordun.
Gel böyle diyorsun adama be.
Ya Samet konuşsun, güldürme yeter ya, oynayın oyunuzu.
Helal olsun. Yakın oyna, yakın oyna.
Var işte ya.
Gel gel gel. Gel.
Hayır nereye gidiyorsun hadi?
Nereye kaçtın ben? Hadi. Arkaya Mustafa. Bas.
Adamsın adam.
Değil değil değil. Gol gol. Gol. Değil be.
Hadi yani oradan.
Değil değil değil.
Kale gol mü kale?
Değil değil. Gol ya.
Vallahi değil.
Ya ağlamayın ya.
Gol gol gol.
Çarpılırsın.
Çektim ben gol.
Çarpılırsın. Ya değil o. Vallahi
Gol gol bak Alişan abiye bak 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 bak.
Adamlar Abi ben Ben
Enver abi, Enver abi. gol diyorlar. Enver abi bak bak bak. Dinle bak.
Değil abi.
Değil abi.
Arkadaşlar bakın. Ya dinle bir.
Enver ben de gol gördüm. Bana ne
Ya Mutlu abi de gol gördüm ya.
Gol gol abi.
Tamam hadi.
Üç, bir.
Hadi oyna oyna tamam hadi.
Hakem getirelim, ağlama.
Getir oğlum.
Gol be!
Dört bir. Dört bir. Gel abi. Dön topa. Kaptan kızdı.
İyi stop, iyi stop, stop önce.
Mehmet ölmüşüm Mehmet. Yavaş yavaş eşekleşme. Eşekleşme ben giren çok sağlam kalmaz. Ya hadi bakalım.
Mehmetcan.
Yakalarsın Eşek kapalı.
Elinize karşı geldiğine başlar.
Sakin.
Terbiyesizler.
Yakalarsa patlatır bazı burnunu, ondan sonra görürsün.
Hadi hadi.
Çok güzel be. Adamlara biraz terbiye öğret.
Ya terbiyenin ne alakası var? Olabilir. Var. Sen alacaksın olay ya. Her pozisyon olay ya.
Ya sen de karıştırıyorsun. Bütün ortalığı karıştırıyorsun ya. Ya bütün karıştırıyorsun ortalığı.
Hadi hadi hadi. Sus sus sus. İşine bak.
Ya bütün ortalığı karıştıran sensin. Geçin abi.
Hadi abi bak yanında. Yanında.
Sağ ol şimdi.
Bak Mehmet abi kaldır.
Yürü.
Lan yaz kalan.
Çökelek yapacağız çökelek. Bu ya bu.
Beş bir.
Güzel. Abi çıkma ben vurdum ya.
Bırak. Bırak.
Abi saldırın. Ya topu değil bana çarptı.
Bırak. Bırak. Bırak.
Daha hızlı ya yavaş yavaş.
Devam et. Ver. Var var var.
Bir şey yapmadım abi.
Buyurun değil mi? Ya bırakın ya. Neyin kinini yapıyorsunuz Allah'ını seversen top oynuyoruz ya. Ver ya.
Sen de aynı giriyorsun ben de aynı
Emre.
Tamam. Oyna yok kin yok. Oyna.
Çocuğu kadar adamla uğraşacaksa uğraşsın canım.
Allah'ını seversen Enver ya.
Uğraşacaksa uğraşsın. Aa. At onu, at onu, at onu. Ömer abi bir daha yapma.
Yaparım abi bana yaparsa
Enver abi bir daha yapma. Ya yapma.
Gel üçlü kullan.
Ya Ömer. Ya adam gibi bırakalım o zaman bir dakika ya.
Alacaksanız bırakın.
Ya sen
Geldi. Hey, hey, buraya, buraya.
Mehmet hadi.
Koçum benim be. Altı iki. Bravo.
Mı kapanıyor? Vurdu gol. Gol oldu. Samet vuracak. Samet. Vurabilir. Vurabilir. Ne oldu ki? Alt. Kaç dakika var? Bir çek şimdi.
Harika. Bu işte ya.
Nasıl var?
Ya yapma be güzelim ya. Bir kere ya. Ya bir kere ya. Bir kere ya. Bir kere. Bomboşum diyor. Beş kere bağırdım.
Tebrikler.
Gel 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 buraya gel gel buraya gel. Gel gel. Gel. Beraber. Gel.
Git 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 yürü yürü yürü.
Gel. Gel.
Uzun bir aradan sonra galip gelmeyi başardılar.
Yar saçların güle güle, Enver sana güle güle. Mutlu mutlu. Yar saçların güle güle, ne mutlu sana güle güle.
Skoru yap şuraya.
Gülüşlerin ah.
Bas sonra konuşma yap. Bas, bas sonra konuşma yap.
Evet.
Bas sonra konuşma yap.
Basın toplantısı var, gel.
Bas sonra konuşma yap. Abi.
Basın basın mensupları. <laughs>
Çok stresli bir maçtı.
Evet.
Ama maç öncesi dediğimiz gibi koyduk, gidiyoruz.
Evet. Çok güzel. Uzun bir aradan sonra galip geldiniz. Tebrikler. Kapatıyorum.